Herkese merhaba. Bugün Söke Akköy'deki çilek üreticimizdeyiz. Ee, içinde bulunduğumuz mevsimin en çok dikkat çeken meyvelerinden bir tanesi çilek. Ee, her yerde kullanabiliyoruz. Kahvaltılarda reçel olarak, sağlıklı atıştırmalık olarak, pastalarda, keklerde. Ee, biz de doğal ve ilaçsız tarımla üretilen çileklerimizi bu tarladan alıyoruz. Biz bu tarlaya gelmeyi çok seviyoruz çünkü tarlaya adımımızı attığımız an etrafı mis gibi bir çilek kokusu sarıyor. Kurutulmuş çileklerimizin kokusunun nereden geldiğini merak edenlere de tarlayı göstermek istedik. Biz bugün Nihanın çiftliğinde çilek reçeli yapıyoruz. Hem büyüklerin hem de küçüklerin çok severek tükettiği bu reçeli aslında evde yapmak da çok kolay. Şu an tam mevsiminde tazeyken alıp aslında reçeli yapıp bütün yıl boyunca tüketebilirsiniz. Güzel bir çilek reçeli yapmanın püf noktası küçük ve kokulu çilekleri seçmek. Biz üreticimizden aldığımız çileklerimizi buna çok dikkat ederek seçiyoruz. Reçeli yapmaya başlamadan önce çileklerimizi dikkatle yıkıyoruz. İsterseniz yıkadığınız suya iki damla elma sirkesi de ekleyebilirsiniz. Daha sonra saplarını ayıklıyoruz. Saplarını ayıkladıktan sonra tekrardan yıkıyoruz ve reçeli yapacağımız kaba alıyoruz çileklerimizi. Bu esnada dikkat etmemiz gereken çilekleri zedelemeden ve ezmeden yıkamaya çalışmak. Çileklerin boyutunu seçme şansınız yoksa büyük olanları dilimleyerek de kullanabilirsiniz. Burada önemli olan reçeli yapacağınız kapta dilimlemek. Çünkü biz suyunun da o kapta olmasını istiyoruz. Burada aromayı ve çileğin kokusunu kaybetmemeye çalışıyoruz. Burada da gösterebilirim. Bir başka püf noktasıysa eğer daha özlü bir reçel istiyorsak bu aşamadan sonra çileklerimizin üstüne şeker ilave edip bir gece bekletebiliriz. Çilek reçeli veya başka bir reçel yaparken aslında sık yaptığımız hatalardan biri evde kalmış meyveleri veya çürümeye yüz tutmuş meyveleri reçelde kullanmaya çalışmak. Bu reçelimizin raf ömrünü kısaltıyor, lezzetini bozuyor, aynı zamanda besin değerini de bozuyor. Bu konuda da dikkatli davranmamız gerekiyor. Reçelde şeker oranı başarıyı belirleyen en önemli etkenlerden biri. Evde reçel yapımına yeni başladıysanız ilk zamanlarda elinizdeki tarifi bilhassa şeker oranı konusunda dikkatlice uymamız gerekiyor.
E, fazla şeker konulmuş bir reçel katılaşır. Eğer az konulursa da reçel sulanabilir. E, çileklerimiz suyunu saldı. E, üzerine koyduğumuz şeker de eridi. E, artık bunu pişirmeye hazırız. E, reçelimizi orta ateşte pişirmeye başlıyoruz. E, genelde çok yüksek ateşte pişirmemeye dikkat edelim. E, çünkü içindeki şekerin yanma ihtimali var. E, kaynama başladıktan sonra ateşi biraz daha kısmak gerekiyor ve e, yaklaşık yirmi dakika kaynatmaya devam ediyoruz. E, reçel kaynadıktan sonra oluşan köpükleri tavsiyemiz bir e, tahta kaşık yardımıyla almanız. Çünkü metal kaşıklar e, reçelin hem ömrünü kısaltıp hem de metalle etkileşim yaratıp bozabiliyor. Ee, evde yaptığımız reçellerin en büyük sorunlarından biri çabuk şekerlenmesi oluyor. Ee, biz pişme sonuna doğru limon suyu ekleyerek bu problemin önüne geçiyoruz. Ee, kıvam istediğiniz gibi olmadıysa e, pişirmeye devam edebilirsiniz ama pişti mi diye e, reçelimizin altını kapamıyoruz. Yine tahta bir kaşık yardımıyla bir tabağa veya cam bir kaba alıp e, kıvamına bakabilirsiniz. Çilek veya başka reçelleri yaparken sağlık için mutlaka cam kavanoz ve metal kapak kullanmalıyız. Reçel pişirirken içindeki meyveler küçülüyor. Bu yüzden reçelin pişmesi bittikten sonra bizim tavsiyemiz saklayacağımız kavanozu büyük ebat tercih etmek yerine küçük boy ve birkaç adet olması. Böylece kullanır, kullanacakken bir büyük boy kavanozu açıp ürünün hepsini tüketmeden bozulma riskini almak yerine küçük kavanozları daha hızlı tüketmek daha iyi bir yöntem oluyor. Reçelimiz piştikten sonra sıcak bir halde kavanozlara alıyoruz. Ağzını sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. Buradaki amacımız reçele hava aldırmamak. Eğer ters çevirmezsek bu reçelin hava almasına neden oluyor. Ters çevirdiğimizde ise reçelin kendisi kapakla temas ettiği için bu problemi ortadan kaldırıyoruz. Aynı zamanda şekerlenmenin de önüne geçiyoruz ve raf ömrünü uzatabiliyoruz.
Evet, çilek reçelimiz hazır. Bizden bugünlük bu kadar. E, lütfen e, kanalımıza abone olun, sosyal medyada bizi takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.